Arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar bu arada hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar dedim de video atıyorum çünkü unuttum. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte mobil oyun serisine başlayacağız. Bugün ilk defa mobil oyun oynayacağım sizlerle birlikte. O zaman arkadaşlar video başlamadan önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olduysanız videoya başlayalım. Şöyle arkadaşlar bütün pilleri toplayalım. Amacımız bütün pilleri toplamak. Şöyle yandan az olan şöyle hemen geçelim şu tarafa. Pillerimizi boşa harcamayalım. Oy. Şuna. Bakalım ne verecek bize. Hı, istemiyoruz. Oo, good'u geçtik. Güzel. Arkadaşlar ilk levelimizi atladık. Sıra ikinci leveldeyiz. Şöyle. Bütün pilleri toplamaya çalışacağım. Şuna verelim. Bu tarafa. Heh, diğeri ama biraz az pilimiz kaldı. Fırlat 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 fırlat. 10K'ları fırlatmaya çalışacağım. Fırlat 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 fırlat. Ah be, ama yine de güzel para aldık arkadaşlar. Hemen paramızla neyi arttırabiliriz? Şunu arttıralım. Bir tane daha arttıralım şunu. Tamam. Şu tarafa ah bir pilimiz gitti. Olsun. Bu tarafa. Şu tarafa. Boşuna pil harcamayalım. Uy. Hayır, kapamadım. Arkadaşlar bir dakika, ölmem <laughs> lazım benim onları. Hayır, kapamadım onları. Hayır. Baştan baştan. Hayır, baştan yapacağım ben. Arkadaşlar o pilleri kapmak istiyorum. O piller çok önemli. Oradalar. Hayır, hayır, boşuna pil harcadık. Hayır, reklam çıktı arkadaşlar. Hemen internetimi kapatayım arkadaşlar. İnternetimi kapattım. Tamamdır. Atlayalım şöyle reklamımızı da. Atla bunu da. Geç ama. Geç. Video bekliyorlar. Ha. Hı, devam edelim. Bir dakika arkadaşlar.
Kaptım. Hepsini kapmayı başardım ama sanırım. Sanırım hepsini kaptım. Şunu 3 dakika oldu arkadaşlar ama Good'u tam Good'a geldik. Good. Güzel. Gemsimizi arttıralım diyecektim. Neyse. Hayır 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 hayır, onları alamadık. Ne yapacağız? Şuna verelim. Onları alalım arkadaşlar. En büyük puanı almalıyız. Heh, orada bir tane şey var. Çarpalım şuna. Ki arkadaşlar daha çok pil alalım. Daha çok puan alalım arkadaşlar. Şunları aldık. Bakalım nereye kadar gidecek. Good'u geçtik, pro. Uy, haçkere geliyorduk. Hacker yani arkadaşlar. Hacker hacker demek. Ama nasıl reklam gelebiliyor? Bir dakika ya. Abi 30 saniye boşuna mı bekleyeceğim? Geç şuraları. Oyunumuza devam etmeliyiz bizim. Başladık. Ya, şuna. Arkadaşlar en büyük piller. Abicim bir gelmeyin ya. Bir çıkmayın karşımıza. Orta. Orta yine. Hayır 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 ya. Dönecektim oradan ben. Cık, olamaz. Arkadaşlar bu arada bütün pilleri almak için yapmadım ben onu gerçekten. Dönecektim ama dönemedim. Hemen bir daha yapalım. Uy, cama takıldım zannettim. 3 pilimiz gitti. Bir tane mi? Bir dakika ya, ben onu almak istiyorum. Ben ona kafayı taktım. Arkadaşlar ben onu almak istiyorum. Ya ben oradaki bütün pilleri alacağım. Ben böyle good'lara falan gelmek istiyorum. Çok fazla pil istiyorum ben. Bu sefer de gitmedi mi? Abi oyun takıldı ya. Arkadaşlar ben oyun bir dakika videoyu durdur. Arkadaşlar geri geldim. Hayır abi dönemedim. Uf, çok kötü. Bu level bayağı bir zormuş.
Hop kanmam oraya. Abi neden böyle oluyor bana hep? Çok az pilimiz kaldı arkadaşlar. Uy, bayağı bir oldu. Ama yine de ben bitireceğim bu pilleri. Şöyle. Hı. Arkadaşlar ben yine videoyu durduruyorum. O bütün pilleri almadan ben... Arkadaşlar oradaki bütün pilleri almayı başardım. Şura. Hı, ortası hiç pil harcamayalım. O 5 pil. Hayır, yanlışlıkla ona verdim. Bu sefer kesin bu renkte kalacağız. Bu rengi geçtik. Bu sefer kötü oldu. Arkadaşlar bir dakika. Ben kahvaltımı kaç saat önce yaptım arkadaşlar. O yüzden yani acıktım ben. O yüzden yemek yiyeceğim. Bu tarafa. Bu tarafa. Hop. Hop. Vallahi çok fazla pilimiz var. 3 pil daha geldi. Vallahi ben bu pillerin sonunu göremedim. Abi hiç kıra bir pil kaldı. Şuradan bir tane bir pil harcamadık. Hop bu tarafa. Birazını almayı başardım onlardan. Oo, o saati hiç harcamam. 10 pil daha verdi. Uy. 15 tane daha pil alalım arkadaşlar. Ama doğru ya, benim internetimi kapatmıştım. Arkadaşlar geldim. Yine yemeğimden bir ısırık aldım. Bu arada ASMR gibi bir ses geliyorsa özür dilerim. Hop şuradaki pilleri kap bura. Oo, ne verdi bize? Hayır, pil harcama. Hayır, sonuna gidiyorduk.
Geldim arkadaşlar. Hop. Hop. Hop bu tarafa. Bakalım ne kadar koyacağız. Pil alamıyoruz. Çok fazla pil lazım ya bize. Hah, buradan bir 10 tane pil kapalım. Hop bu tarafa. 10 pil. Buna vereceğim. Şuna verelim. Hı. Tuttur tuttur. Şöyle biraz tutacağım pillerimi. Şimdi. Son bir pilim kaldı. Onu da 10K'ya harcamak istiyorum. Yes, 10K geldi. Hı. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Şimdi uçtuk. Pilleri kaptık ama biraz kaptırdık pilleri. Yani piller gitti. Hadi abi, Pro'yu da geçeriz. Abi ya hiç hacker geçemedim. Şöyle pilimizi arttıralım bir tane daha. 19 pil. Çok iyi. Buradan da bir 10 pil aldık. Hayır, olamaz. Arkadaşlar bütün pillerimi harcayacağım. Arkadaşlar çünkü az pil harcamak istiyorum ben bu oyunda. Hayır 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 hayır. Baştan.
Hayır, oradakileri almam. Tamam, bir daha almayacağım onları. Başla. Artık oradaki pilleri almayacağım arkadaşlar. Onlar fake. Onları alacağım ve aldığım gibi zaten bir tane alabildim. Atari'ye hiç vermem yani. Çünkü o çok pil harcıyor. Şöyle bir tane alabilirdik belki be. Oh, geçti. Sıyırdı vallahi. Abi ya tam prodayız. Hiç hacker'a geçemedim. Hiç hacker'ı geçemedim. Bir tane pil kaçırdık ama neyse bir tane. Orada bütün pillerimi harcayacağım. Çünkü yani almak istiyorum ben bütün pilleri. Hı, hepsini almayı başardık. Hepsini topladım. Abi ya çarka çok az kalmıştı. Hayır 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 hayır. Ölmem lazım benim. Hop. Hemen baştan yapalım. Şuradakileri topla. Şurada. Bakın arkadaşlar, burada daha çok pil var. Hop, buradakiler. Hop, robota vermem hiç. Gidelim. Şu an 15. leveldeyiz. Bayağı bir ilerledik. Şuradan gidelim. Boşa pil harcamayalım. Ve verdik pilimizi. Bakalım ne kadar verecek. Arkadaşlar ilk defa geçtik. 92 pil verdi. Ama kötü ya. 92 pile yet. Bence 92 pil oyunu bitirmeye değmez. Hayır. Çok az pilimiz kaldı arkadaşlar. 2 tane. 6 tane verdi. Ah, burayı bile geçemedik.
Arkadaşlar bir ısırık aldım. Pillerimizi toplayalım. Şuradaki bütün pilleri de topladık. 15 tane pilimiz var. Bakalım nereye kadar gideceğiz. 15 tane daha pil verdi. Hacker'ı geçemedik yine. Arkadaşlar yine ASMR gibi bir ses gelecek. Arkadaşlar bir tane pil kaldı. Onu da almalıyız. Belki hacker'ı geçeceğiz. Belki o pil sayesinde geçeceğiz. Yine. Tam da yetti ha. Oradaki bütün pilleri almalıyım. Ya ama bana ne hile var ya. İki tanesini vermek istemiyorum ki ben. Ortadan atlayacağım. Geç ya. Arkadaşlar o zaman 20. bölümde bitiriyorum videoyu ama daha 20. bölümde değiliz. 18. bölümdeyiz tabii ki. Birazdan videomuz bitecek arkadaşlar. Tamam neyse o pilleri almamıza gerek yok artık. Çok fazla yaptık orayı. Şuradaki bütün pilleri toplayalım. Toplamadık. Yani oradakileri bile alamadım ya. Ben nasıl bir şeyim? Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Hadi oradakinin hepsini alırım. Yes! Hiç pil kaybetmedim bir de. Arkadaşlar babamın sesi geldi de. Arkadaşlar babamın sesi gelebilir arkadan. Ya rahatsız olmazsanız sevinirim. Yes geldik. Burayı da başardık arkadaşlar. Burayı da başarıyla geçtik. Arkadaşlar 19. leveldeyiz.
Hayır. Of. Ben yine de oradaki büyük pilleri almaya çalışacağım. Ben şans. Aldım birazını. Birazını. Şöyle 3 pilimizi burada harcayalım. Hop bu tarafa dön. Güzeldi. Hayır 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 hayır, ona verme. 14 pil verdik. Hacker'a tam bir pil kalmıştı. Yine. Yok. Arkadaşlar babam sesi çok fazla. Arkadaşlar sizin için bir level daha yapacağım. Çok az pilimiz kaldı. Şimdi buradan 10 tane pil aldık. Biraz yükseldi. Şuradan da alalım 4 tane. Pilimiz gitti. Ne pil aldık ama. 21. levelde bitirmeye karar verdim arkadaşlar videoyu. Hop şu tarafa alamadık onları. Boş verin arkadaşlar. Bas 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 bas. 7K'lara vermeyeceğim. 10K'lara vermek istiyorum. Bas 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 hadi. Ah, o da 7K'ya geldi. 350 tane altın. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Ama bu levelde geçmeliyiz arkadaşlar. O kadar başladık. Bitirmeliyiz. Arkadaşlar o zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Böyle videoların gelmesi için, böyle mobil oyunların videosu gelmesi için arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman bay bay.